Kripto para, şifrelenmiş dijital varlıkları ifade eder ve genellikle merkezi olmayan bir teknoloji olan blockchain üzerinde çalışır. En popüler kripto para birimi Bitcoin'dir. Ancak birçok farklı kripto para birimi mevcuttur. Kripto paralar, matematiksel algoritmalar ve kriptografi kullanılarak oluşturulur ve yönetilir. Kripto paraların temel özellikleri şunlardır: merkezi olmama, şifrelenmiş güvenlik, anonimlik, sınırlı arz, blockchain teknolojisi. Kripto paraların popülerliği ve kullanımı, finansal sistemlere alternatif arayışların bir sonucu olarak artmıştır. Ancak bu pazarın volatilitesi, yatırımcılar için riskleri beraberinde getirir. Kripto paraların düzenlemeleri ve bu alandaki teknolojik gelişmeler zaman içinde değişebilir. Bu nedenle ilgili güncellemeleri takip etmek önemlidir. Başka hangi kripto para bilgisi isterseniz yorumlarda belirtin. Arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Abone olarak bana destek verebilirsiniz.